Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Mert, yani usta var. Gerçek usta. Bir de Karnelen var.
Onlar
Bir, iki, üç. Ah be, oradan planlamıştım.
Ulan Dukan sahilde bırakı var mı senin?
Günaydın.
Çok,
No.
çok güzel pas be. Atarsın.
Yok, atamadım evet.
He, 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 no. Da, da.
Dostum.
Çek mi dumanını?
Yaşlı.
Aa, orada değil mi nerede?
Eren.
Ne?
Neden ulti attın ki?
Ölüyordu ha ana.
Zaten boş bir ultiydi.
Öldürecektim de.
Zaten boş bir ultiydi.
Harcarım yok.
altı yüz kupa olduğu için yeniliyoruz. Normalde biz topuyuz.
O çok plan değildi.
Video denk geldi bu yenilme anları. Normal bayağı kupa kastı. Eren'le de kastı. Durukan'la da bir maç attık. Yine kazandık. Bunlar fazla kupa olduğu için yeniliyoruz.
No! No, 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 no.
Aa, aa bir birmiş. Ben gol attım, doğru.
Günaydın.
Benim mükemmel
Telci güvercin.
Hayır, unuttum.
Yanındaki çapkın. Kaldırımda baygın. Sana da günaydın. Ş- şarkıdaki serçe. Camdaki teyze. Uykusuz aşık. Ey!
Gol.
Ya blok girdi. Ben kimse yok sandım.
Köşeye vursaydım ben o köşeyi açardım. Mükemmel bir gol.
Ben kimse yok zannettim. Eren.
Yüz I Q bir gol atarım.
Parfüm beş bin dolar. Güzel kokar ama yakışmaz tenime senin kadar.
Bak orada
Ne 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 ne.
Durukan'la.
Ben ne yapabilirdim? Yıldız gücü ver sendinin.
Şimdi sadece kendiyle birlikte topu attınız ya, ona dedim yani. Yoksa bir şey yok. Aa, vurmuştum.
Ah!
Ulti harcamasaydım uzatmalar. Ultini basma Durukan.
Basmam lazım yoksa Brock basacak. Ay!
Aa!
Ben ya hepsinin aksesuarı var.
Hayır!
Aksesuarı olmasa.
Ultim var. Ya topu.
Niye herkes
Aa, topu alamadım.
Lan.
Ay!
Topu aldım zannediyorum. Eren! Ya Eren! Eren ne yaptın?
Ne?
Tam atacak yer.
Bana versen gol be.
Gol yedik.
Ah tuttum oğlum.
Hayır, Emz atarım ha.
Girdi. Furkan.
Ne yapabilirim?
Eren ama orada bana verseydin gerçekten
Ben
Evet Eren.
atmıştım ya.
Hayır ben uzaklaştırdığım an sen pas.
Eren aramıza niye girdin ya Mert'le? Ben Mert'e verecektim.
Pas vermiyor diye. Kendin vermiyorsun.
Abi çünkü orada hayır ultimi attım Mert pas istedi.
Ben...
Ya Eren iki saattir pas istedim ya.
Harbiden.
Ya bırak.
Sen tamam.
Ya alakası yok ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Videodayız. Hatırlatırım.
Eren gidersin videodan izlersin. Beraber izleriz şu videoyu.
Tamam izleriz.
Bu arada seslerim benim çok iyi duyulmuyor olabiliyor videolarda.
Furkan bak. Haklı değil miyim?
Haklısın, çok bağırdı adam.
İki saattir pas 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 diye bağırıyorum.
Furkan, Furkan ileri
Pas diye bağırıyorum. Üç saattir bağırıyorum.
E ne yaptım Mert az önce? Tamam, onu ben Barley beni öldüremezdim.
Bana boş vuracak.
Eren yanlışlık atacaktım da oraya denk geldi.
Vallahi şu anda bu maçta tek ölmeyen benim.
Pusuyorsun.
Hayır, ben adamlara saldırıyorum. Barley'i, Barley ile Jesse'yi öldürdüm. Dido. Dido.
Duvar arkası yaptığın için.
Ne yapayım? Ama onlarda da Barley var. Ben Barley'i öldürmekle görevliyim. Laneti!
Bunlar örneğe bayılmazsınız. Furkan topla. Kaleye top.
Hayır! Eren at.
Ya of!
Şarjörüm yoktu.
Bak Colt atamadı, Sprout attı ya. Bir şey var.
Mert.
Gençler detay fark ettim. Detay fark ettim. Şu ileride bir kuş yuvası var. Orada Spike var. Kuş Spike'ı yiyor.
Bak şu sağda e, Barley
Hayır, rakibin köşesine gidin. Orada Spike var. Kuş Spike'ı yiyor. No!
Furkan da geçip basamadığına göre.
Harbiden git bak.
Biz çok detay fark ettik Eren'le birlikte.
Çoraptan. Ya oğlum beni takip edin lütfen. Topu alın, beni takip edin.
Yalnız ben ikinci golü atacağım.
Hemen dur gel.
Aynen.
Bak.
Şu an kapattım.
Şurada en köşede bir kuş yuvası var.
Ya gol atacağız Furkan.
Aa yokmuş. Nereye gitti? Bak en köşede bir kuş yuvası var. Spike yiyorlar.
Göremedim ama boş ver. Bak. Sen olmasaydın şu an atmıştık da. O
Ya sıkıntı yok abi. Gol yemeriz biz. Kaç saniye kaldı?
Ya kaleyi kapat.
kaleyi kapat.
Kapadım.
Of.
Parfüm beş bin dolar.
Ye ye. Ye zamanı da yedik ya golü. Oh! Bir saniye daha olsa yedik.
Parfüm beş bin dolar. Güzel kokar ama yakışmaz tenime. Mert hadi hazır. Mert gıcıklık yapma, videodayız.
Ne?
Videodayız.
Biliyorum. Ne oldu?
Zamanımızdan aldın yani.
Al.
Bak şurada Shelly var.
İnternet kasıyor.
Zengin YouTuber'lar hakkı olsun.
Bal gibi oynuyorsun.
Video hakkı olsun. Sen videonun kısa olmasıyla uğraşıyorsun.
Hayır vallahi sekiz dakikada olmadı. Yani çekebilecek vaktim var. Ben vallahi şuradan bir Pem'i öldüreyim. Ya öl Pem!
Ya ulti atmıştı.
Pem'i öldürdüm. Arkadaşlar fark ettiyseniz benim atışlarım sonradan geliyor.
Furkan ultin var mı?
Tabii ki.
Kale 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 topu.
Ya ne gerek var şu anlık?
Var gol yersek.
He yedik. Bak duvarımı kırdı.
Mert vur.
He tam ulti atarken attın he.
Tam ulti atarken adamı engelledim.
Eren.
Ya vurdum.
Hocam. Benim ulti gerekiyor bana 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 bana.
Oldu çok güzel olacak.
Geçin. Siz bilirsiniz.
Ya.
Hayır. Pem pem. Ulti atsaydın ya.
Durukan ne olacak zaten ulti.
Aynen ha Mert.
Duvardan ulti atsaydın.
Kurtarıyordum. Almadım.
Boş bir ulti attı adam. Eren.
Ne yaptı?
Köşe, köşe kalmıştır ya.
Ah!
Köşe baktı diye.
Tamam.
Furkan.
Ben ne yapayım seni dibimde? Ben o şeyden beni öldürür o öcü.
Benim bu maç çok ultim doldu. O alan gene ultim doldu.
Benim zaten
Hayır. Atamadım.
benim her beş saniye neredeyse dolu.
Evet çünkü adama vuruyorsun.
Çünkü sen Daryl'sın bir de.
Ay otuz dakika, ay otuz saniye falan var.
Oy!
Aa nasıl girdi o?
Yanlış yere ulti attık.
Neyse.
Video olmadıktan sonra biz bayağı iyi oynadık.